Birincisi, önce eksikliklerden bahsedelim. Türk milli takımı bireysel anlamda çözmeye çok odaklı olan bir milli takım. Sahte forvet gibi oynatılan Barış Alper.
Hı hı.
Bunun en baş unsurlarından bir tanesi bir. Uzun metrajlı paslarda çok ciddi problem yaşayan bir takımız. Biz garanti hedefe değil, bölgeye top atıyoruz. Galatasaray'la milli takımda santrfor oynadığı görevden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu kadar farklı kılan unsur ne? Ben bunun cevabını vereyim. Biz takımları enine açmadığımız sürece, hızlı şekilde oyunun yönünü döndüremediğimiz sürece kupa hayali kuramayız. Scars of Honor bir fantasy MMO RPG oyunudur. Oyunculara ücretsiz bir şekilde kazanmak için para ödemek zorunda olmadan farklı karakter sınıfları ve ırkları arasından seçim yaparak geniş bir açık dünyada maceraya atılma fırsatı sunar. Scars of Honor 4 Temmuz Perşembe Türkiye saatiyle 22'de Twitch kanalında özel bir canlı yayın düzenliyor. Bu yayında oyunun dünyası, oynanış mekanikleri ve gelecekteki planlar hakkında detaylar paylaşılacak. Ayrıca izleyiciler arasından seçilecek 5 şanslı kişiye özel binekler hediye edilecek. Kaçırmayın, bu heyecan verici etkinliğe katılın ve Scars of Honor evrenini yakından tanıyın. Sponsorumuza teşekkür ediyor ve programımıza geçiyoruz. Merhabalar sevgili Gol Var mı takipçileri. Topsuz Oyun Çekya Türkiye maçının detaylarıyla sizlerle birlikteyiz. Emre, hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Her zaman olduğu gibi son Çekya maçlarında Türkiye galibiyeti bir şekilde alır. Genelde 2-1'lik skorla alır. <laughs> Böyle de bir durumumuz var. Euro 2016'da da oldu aynısı. Euro 2008'de de oldu. Bu dönemde de aynısı oldu. Genelde de sorunlu başlayan turnuvalarda son Çekya maçları bizim aslında Türkiye'yi birleştiren, takımı hem takımı hem milleti birleştiren bir dolgu olur aslında.
İlacımız olur.
Bu maç önceki maçlara oranla daha iyi oynadığımızı söyleyebiliriz. Hem Gürcistan maçını karşılaştırırsak hem Portekiz maçını bir yana koyarsak daha derli toplu bir oyun vardı. Problemler olmasına rağmen. Çekya takımı çok sert bir takım olmasına rağmen daha kreatif işler yapabildiğimizi söyleyebiliriz. Üçüncü bölgeye gelene kadar iyi geldik ama üçüncü bölgeden final aşamasına çok iyi geçemedik. Bunun sebebi neydi sence? Buraya kadar iyi gelen iyi oyunun sebebi orta saha kurgusunun değişmesi miydi?
Şimdi öncelikle Çekya tarafından okumak lazım oyunu diye düşünüyorum. Çekya'nın bize yapacağı şey kompakt kalıp blok aralarına oyuncu sokmayıp bizi zorlama şutlara sevk etmek olacaktı. Kısmen bunu başardılar da tabii 10 kişi kalana kadar olan süre zarfında gösterdikleri performans ve saha parselasyonu daha farklı. 10 kişi kaldıktan sonra, hatta oynamak zorunda kaldıktan sonraki stratejileri çok daha farklı. Bizim oyunumuzu iki ayrı çerçevede değerlendirebiliriz. Birincisi, önce eksikliklerden bahsedelim. Türk milli takımı bireysel anlamda çözmeye çok odaklı olan bir milli takım. Arda Güler ve Kenan Yıldız topu aldıklarında ne yapacakları çok tahmin edilebilir pozisyondaydı Çekya karşısında.
Evet.
Yani o kadar belli ki Soluna çekecek, vuracak. Diğeri sağına çekecek, vuracak. Bizim en temel problemimiz neydi turnuva başından beri? Üçüncü bölgeye top atma konusunda problemi olmayan bir takımız. Kilit pas bölgesine top atmakta da problemi olmayan bir takımız. Fakat bitiricilik noktasına topu getirmekte çok ciddi problem yaşayan, yolda gelirken elimizdeki yakıtın %60'ını yere döken bir takımız. Neden? Sahte forvet gibi oynatılan Barış Alper.
Hı hı.
Bunun en baş unsurlarından bir tanesi bir. İkincisi, bizim penaltı noktası ve yay civarına attığımız toplardaki birincil hedefimiz kale değil. Bizim buradaki birincil hedefimiz şutörleri yeniden arayıp bulmak ya da kendisine pas veren oyuncuya topu geri verip şut açısı yaratmak. Biz tahmin edilebilir bir takım olarak bu kadar yetenek katsayısı yüksek oyunculardan maksimum verim nasıl alırız? Soru bu olmalı.
Hı hı.
Yani milli takım biz nerede en fazla sıkıntı yaşıyoruz diye düşünürse ilk soracağı soru bu olmalı. Tahmin edilebilir bir milli takımın tahmin edilebilirliği zor oyuncularını bu kadar basit çözümlenebilir hale nasıl getirdiği asıl mesele. Biz Souček'le karşılaştığımız pozisyonlarda şunu biliyor olmalıydık. Souček'in etrafında bir konfor alanı var. Bu konfor alanında el kol, işte o silindir var ya basketboldaki. Souček'in silindir alanında fizik güçle ya da topu sağ sol yaparak oradan çıkma ihtimalimiz yok. Souček'in silindirine topsuz koşuyla girmemiz lazımdı. Bizim en temel problemimiz bu oldu. Bir de dribbling rakamlarında falan filan biz bayağı Çekya maçıyla kendi istatistiklerimizi düzelttik. Neden? Bek oyuncularımız sahanın çeyrek kısmını topla koşu yaparak bir şekilde geride bırakıyorlar. Buradan sonraki hedef ne? Kanat oyuncularına dribbling yapmak için pas vermek. Bizim topu ileriye götürüş biçimimiz bu kadar pas yaparken, biz çok pas yapıyoruz ama biz pasla topu ileri götürmüyoruz. Biz driblingle topu ileri götürüyoruz. Pasla nasıl 3. bölgeye giriyoruz? Uzaktan. Orta metrajlı ve uzun metrajlı paslarda çok ciddi problem yaşayan bir takımız. Biz garanti hedefe değil, bölgeye top atıyoruz. Eksilerden bahsettik. Şimdi dönelim artılara. Çek milli takımı oynamak zorunda olduğu süre zarfında bize basabilecek kadar dinamik ve atlet bir takım değildi.
Hı hı.
Çok güzel top çevirdik. Aldık, verdik. Stoperler kendi aralarında paslaştılar, beklerle paslaştılar, merkez orta saha oyuncularıyla paslaştılar. Burada ben inanılmaz keyif aldım, açık söyleyeyim. Çünkü Çekya bize baskı yapmaya çalışıyor. Buna yetecek süratleri yok. Sayısal olarak çoğalacak kadar da hızlı değiller. Ama biz sonrasında ne yaptık? Forvetimize ulaştırdık. Kanadımıza topu verdik. Top bir şekilde stopere geri geldi. Mert Günok'a döndü. Mert Günok uzun vurdu. İki tane Avrupa'nın yetenek katsayısı yüksek kanatta Oynadığımız için kanat diyorum. Kanat oyuncusuna sahibiz. Arda Güler, Kenan Yıldız. Biz bunlara ne yaptık? Sürekli yüksek top attık. Bizim kendi sahamızdan 3. bölgeye topu aktarmamızın yolu Kenan Yıldız ve Arda Güler'in alacağı kafa toplarıysa planda problem var.
Orada top tutmakta da aslında sıkıntı yaşadık. Yani ne Kenan Yıldız ne Arda Güler kanatta topu mesela illa pas vermek zorunda değiller. Yani belli bir süre tuttukları halde oraya destek oyuncu gelebilme ihtimali var. Ama sürekli alıp hemen başkasına vereyim.
İşte İsmail'i kullanamadık mesela.
Topu bende kalmasın.
İsmail o ekstra olan oyuncu.
Hı,
İsmail herkese yakın olan oyuncu. İşte o oyuncu. Yani stopere yakın, beke yakın, merkez orta sahaya yakın, kanat oyuncusuna eşlik edecek olan. İsmail her tarafta artı bir olabilen bir oyuncu. Biz İsmail'i ne yaptık? Arkada sıkıştığımız pozisyonlarda aman İsmail gel. Hani bana istasyon ol. Bu değildi ki bizim olayımız. Bunun için Salih'i kullanabilirdik. Ver Salih'e, alsın. Salih dönene kadar hareket et, bir daha topu al. Ama biz beklerimize top taşıtmak zorunda olduğumuz için kendi oyun anlayışımızdan dolayı burada bu adamları denklem dışına çıkartıyoruz. Mert Müldür, ters tarafta da Ferdi. Ferdi şuralarda ya da işte şuralarda topla buluşmak durumunda. Neden? Çünkü biz diyoruz ki topu biz ancak beklerle taşıyabiliriz. Arda Güler'i de buraya gönderdik. Mert Müldür'ü çizgiye bastırdık. Barış Alper şu bölgede hareket halinde. Stopere yaklaştı diyelim. Arkadan gelen Hakan Çalhanoğlu genelde şuralara yerleşti. Salih İsmail, Merih Samet. Arkada 4 tane oyuncumuz var. Bu 4 oyuncunun ortak özelliği eksen çabukluğu düşük, bireysel hata yapma performansı yüksek 3 oyuncu artı onları toparlaması gereken bir tane oyuncu. Yani bunlar da beceriksizliğinden dolayı değil, fiziksel şartlarından dolayı çok çabuk dönebilen, hemen alıp oyunun yönünü değiştirebilen adamlar değil. Her şeye İsmail'i koşturduk biz yangın söndürücü olarak. Yani sahanın her tarafındaki yangın söndürücümüz İsmail. Şimdi böyle bir dörtlüden yüksek isabetli kısa pasla çıkış sağlayamaz. İsmail'in şuralarda topla buluşması lazım ki bir tane mükemmel pası var Arda Güler'e.
evet.
4 kişinin arasından.
Çok iyi attı.
İsmail'i buralarda bu şekilde topla buluştursan bunları yapar. Ama İsmail'e diyorsun ki gel bana yardım et.
Ve oralarda durduğu için ekstra bir oyuncu olduğu için demarke pozisyonunda da çok rahat buluşabiliyor. Hatta
Bir de İsmail çok hareketli abi. Yani İsmail'i kontrol ederse rakip kendi yerleşimini bozar.
evet. Ya İsmail'i iki kişiyle kontrol etmesi lazım. Çünkü bir kişiye yani Souček mesela Souček fiziksel birebir de üstünlük kurabilir ama İsmail onun hızıyla ekart edebiliyor.
Aynen öyle.
Ya da daha hızlı bir oyuncuyu evet yani daha hızlı bir oyuncuyu İsmail yine fiziğiyle alt edebilir.
İsmail Suça'yı alıp başka yere de götürebilir yani.
Yani orada çok avantaj.
İşte Provot falan tekme tokatla bilmem neyle durdurmaya çalıştılar.
Aynen öyle yani hem İsmail hem Barış Alper'in kanattan içeri geldiği pozisyonlarda biz iki kere Barış Alper'in de Kenan attığı pas vardı ikinci yarıda.
Evet, harika bir pas.
O zaman gördük yani orada önemli olan yani İsmail mesela önde 5 tane adam olduğu zaman o pasları atamaz olarak ama demarke pozisyonunda buluştuğu zaman çok rahat orayı aşabilir. Oraya sürpriz adam olarak girmesi gerekirdi bence.
Biz şunu düşüneceğiz. Şarj altındayken top alması gereken adam Kilit pas veremez.
Veremez.
Yani biz öyle bir milli takım değiliz. Bireysel olarak tek tek bakalım. Herkes aynı şekilde. Hakan Çalhanoğlu da şarj altındayken 3. bölgeye kilit pas veremiyor. Yani bu utanılacak, ayıplanacak bir şey değil.
Yani dünyada verebilecek 3-4 tane futbolcu var şu an.
Tabii yani. O Sergio Busquets, işte Patrick Vieira, ondan Yaya Toure falan bunların hepsini bir arada yapabilen hem savunma hem hücum hem baskı altındayken en doğru karar falan. Onlar da zaten uçmuş acayip adamlar. İkili oynayıp da İsmail'e bu imkanı bu kadar sınırlı sayıda sağlamak bence problem. Gelelim doğrularımıza. Barış Alper'i Galatasaray'la milli takımda santrfor oynadığı görevden bahsediyorum.
Hı hı.
Bu kadar farklı kılan unsur ne? Ben bunun cevabını vereyim. Barış Alper Galatasaray'da santrfor pozisyonunda ya da sahte 9 gibi geriden gelerek savunma arkasına koşu, bölge olarak tabii tarif ediyorum, rol olarak değil de pozisyonlarda neden daha başarılı ve milli takımda neden biz bu kadar bağlantı sağlayamıyoruz? Barış Alper'le biz 47-48 arasında bir sekansta sadece olması gereken varyasyonu kurguladık santrfor oynarken. Bir kere onu kullanabildik. Onda da tehlike yarattık zaten. Biz ne yapıyoruz? Biz bitirişi şu bölgeye sıkıştırmış bir takımız. Yani daha anlaşılır bir tabirle söylemek için açıyorum. Manchester City'nin, Real Madrid'in, Bayern Münih'in, Borussia Dortmund'un, Liverpool'un kreatif oyuncularını oyun kurmak için yerleştirdiği set başlangıç ve bitiriliş kararlarının verildiği bölgeyi biz bitirmek için kullanıyoruz. Aramızda böyle temel bir farklılık var. Biz idol olarak gördüğümüz takımlardan 20 metre daha geride bitirmeye karar veriyoruz. Bu bir problem. Galatasaray'da nasıl durum? Galatasaray'da Barış Alper'i duvar olarak kullandığın her pozisyonda minimum 3 tane opsiyonun var. Milli takımda neden yok? Milli takımda şutör Arda var. Şutör Kenan Yıldız var. Bu ikisi Barış Alper topla buluştuğunda tekte bırakılacak pozisyonlarda değiller. Yani Barış Alper'e topu atarken Arda'yı koştur oraya, değil mi? Yok. Arda geriden alacak, ivmelenecek, vuracak.
Bekler gelmiyor.
Öbür tarafta Kenan Yıldız. İşte hemen ikinci santrfor koşusu at, Barış Alper'i duvar yap kullan. Yok. Kenan da ivmelenerek gelecek. Kendi getirdiği topa vuracak. Şimdi böyle olduğu zaman Barış Alper'den verim alamıyorsun. Barış Alper'den verim almanın yolu açık. Barış Alper topu alıp kontrol ettiğinde, kendi silindiri etrafına rakibi sokmayıp etrafında opsiyon aradığında yakın bölgede basit bir şekilde aktarılabilecek bir istasyon olması lazım. Bu bizde yoktu. Bu Hakan olabilir. Mevki itibariyle 10 oynadı yani. Hakan olabilir. Hakan da 8 gibi konumlandı. Yani dün biz 3 tane 6 özellikli, birisi 10 numara oynayan, birisi kesici 6 oynayan, bir tanesi 6'dan 8 işi beklenen bir şablonda oynadık.
Orta saha. <laughs> Evet. 1-8 var.
Oyuncular ama kendi kalibresi ortalamanın üstünde oyuncular olduğu için İsmail de Önü çok açık bir oyuncu olduğu için, yetenekli bir oyuncu olduğu için bu görevlerin üstesinden geldi. Çekya'nın bize akan oyunda gol atma şansı yoktu. Bunu konuştuk zaten. Favoriydik biz bu maçta. Biz bu arada bu kadar zorlandıysak yine kendimiz yüzünden zorlandık.
Tabii.
Biz oyunun yönünü çabuk değiştiremeyen bir milli takımız. Yani Kenan Yıldız'a top çevireceğiz. Bak dün 7-8 sefer saydım bunu. Sağ taraftan biz alver yapıyoruz burada. İşte paslaşıyoruz. Stoperimiz orada, orta sahamız orada. Arda Güler gelmiş oraya. Bir üçgen dörtgen kuruluyor. Sol tarafta oyunun akışından dolayı Çekya bu tarafa doğru kaymış. Alan daraltmak için, takım boyunu ayarlamak için. Sol tarafta Kenan çizgiye yakın şekilde demarke. Biz bu topu buradan da, buradan da, şuradan da buraya atamıyoruz. Biz buraya topu atabilmek için ne yapıyoruz?
Hı hı.
Arda Güler, Mert Müldür, İsmail Yüksek, Salih, Samet, Ferdi, Hakan, Kenan. Bu kadar pas yaptığın zaman rakip hop bu tarafa doğru kaymasını yapıyor. Her halükarda 3 kişiyle karşılıyorlar Kenan'ı.
Ya 30 saniyede geçtiğin için bir kanattan diğer kanada en kısa sürede.
Sonra biz diyoruz ki aa buradan olmadı, terse gidelim. Bu sefer Kenan, Hakan Çalhanoğlu, Salih Özcan, hop sağ tarafta Arda Güler, Mert Müldür ikilisi. Biz bütün bunları yaparken bunlar gene gelip bu tarafa kayıyorlar. Bu şekilde maçı hızlandıralım, böyle 8x falan yapalım. Bizim rakip yarı sahada hücum sekanslarını hızlandırarak izleyelim. Sürekli aynı görüntüyü göreceğiz. Ben yaptım. Biz bu taraftan gitmeye çalıştığımız zaman Çekya o tarafta, biz öbür tarafa oyunu çevirdiğimiz zaman Çekya komple o tarafta. Biz takımları enine açmadığımız sürece, hızlı şekilde oyunun yönünü döndüremediğimiz sürece kupa hayali kuramayız. Çok uzun oldu ama pası tekrar sana geri atayım.
Eyvallah abi. Şöyle söyleyeyim. İleriki maçlara başka bir videoda geleceğiz ama bu maçtan alacağımız bazı olumlu yanlar var. Bu olumlu yanlardan biri bence Barış Alper'in sağ kanat oynaması ikinci yarıda. Barış Alper'in sağ kanat oynadığı bir kurgu da santrafor ve sol kanat mevkisinde sence kim olmalı?
Santrfor'da birisi olsun yani Bertu olabilir, Cenk olabilir.
Herhangi biri.
Semih çok memnun değil herhalde santrfor oynamaktan.
Hı hı.
Aldığım bilgiler o yönde. O daha çok dışarıdan içe giren ikinci forvet rolü üstlenmeyi daha çok seviyor. Ama ön tarafta birinin bir şekilde bulunması lazım. Bu bugün Cenk olabilir, yarın Bertu olabilir. Fark etmez. Fakat Barış Alper kanatta görev almalı. Barış Alper herhalde Türkiye'de ilk bahseden isimlerden bir tanesiyimdir. Türkiye'de en fazla kullanılan şey çöp biliyorsun. Çöp bu adam, çöp şu adam, çöp. Barış Alper de en erken çöp ilan edilen adamlardan bir tanesiydi. Ama inanılması gereken adamlar 3 aşağı 5 yukarı birazcık tecrübe varsa onu kestirebiliyorsun. Barış Alper şu anda hala ulaşacağı noktanın gerisinde.
Tabii. Hala her gün gelişiyor bence.
Daha başka yerlere gidecek. Yani bu işte Manchester United'da umarım gitmez de. Manchester United oyuncu değirmeni. Onun dışında gidebileceği herhangi bir Premier Lig Kulübünde ulaşabileceği tavan noktasını ben öngöremiyorum. Nerelere gider?
Farklı yerlere gidebilir yani.
Acayip ucu açık bir potansiyel.
O her kulüpte iş yapabilir bu tarz fizikli, dar alanda bile fiziğiyle iş yapabilen bir futbolcu.
Şimdi biz böyle bir adamdan 10 üzerinden 8'lik, 10 üzerinden 9'luk performans almamız ihtimal dahilindeyken diyoruz ki sen bize 10 üzerinden 5 santrfor katkısı sağla. Yeter bize. Neden?
Santrafor yok diye.
Santrfor yok. Herhangi bir santrforun ön tarafta bulunduğu takdirde bize yaratacağı handikapları Barış Alper'in sana sağlayacağı artılar çok rahat tolere eder, hatta üstüne bile koyar.
Bence de koyar abi.
Ya bence kanat oynamalı.
Bence.
Ha şey olabilir. Almanya ile oynadığın zaman, mesela İsviçre-Almanya maçını izlemişsindir.
Hı hı.
Almanya'nın Embolo'su gibi Barış Alper'i kullanabilirsin.
Ama
Almanya maçının Embolo'su gibi.
o tarz takımlarla da yani bir iki tane takım var turnuvada.
İşte ama turnuva boyunca da sen şimdi bu seviyede takım olmadığın için o tip favori ekiplerle ve 10 kere karşılaşmıyorsun yani.
Hı hı.
Bir tane denk gelecek buna. Ha, o zaman kullanırsın. Ama Gürcistan karşısında sıkıntı yaşıyorsun. Polonya ile oynasaydık bizi açamazdık muhtemelen.
Hiç gol atamazdık muhtemelen.
Ve şimdi niye bu çocuğu burada çarçur ediyoruz mesela?
Yani anlamıyorum. Ben de mana veremiyorum.
Barış Alper kanatta olmalı. Kurgu nasıl olursa olsun. Barış Alper'i atacağız. Bence sol kanatta olmalı da. Olmadı diyorsan illa sol kanatta Kenan oynamalı, Kerem oynamalı falan diyorsan sağ tarafa atsan sağda da verim alırsın.
Hı hı.
Asıl verim alacağın nokta sol kanat.
Hı hı.
Tekrar söylüyorum. Ama sağda da 10 üzerinden 8'lik performans. Solda 9'luk verir, sağda 8'lik verir.
Hı hı.
Yani çok büyük uçurumlar yok. Ama santrfora attığın zaman kanat katkısı alamıyor. Biz kanat oyunu oynamıyoruz ki. Sol bekimiz içeri giren sol bek. Sol kanadımız içeri giren sol kanat. Sağ kanadımız içeri giren sağ kanat. Sağ tarafta çizgiye basması muhtemel Mert var. Mert'te de şey özelliği yok. Son çizgiye kadar gideyim, penaltı noktasına çıkarayım. Öyle bir şey yok.
Nefesi yetmiyor genelde.
Yani Mert genelde şu bölgede oynuyor oyunu. Maksimum gittiği en uç çizgi burası. Yani rakip zaten yüzü sana dönük bu pozisyonda. Rakibi geriye koşturabilecek, çizgiye basacak, kenara rakibi uzatacak adamımız yok. Herkes içe kıvrılıyor zaten. Bari içe kıvrılanlar içerisinden en güçlüsünü oynatalım.
Yani bence de %100 katılıyorum. Abi ağzına sağlık.
Teşekkür ederim. Senin de emeklerine sağlık. Çekya maçında favoriyiz demiştik. Maçı kazandık fakat benim düşündüğüm kadar favori biçimde maçı kazanmadık. Umuyorum Avusturya maçında daha keyifli, daha az eksisi olan, çok beğendiğimiz Avusturya'yı kendi oyun anlayışının dışına çıkartan bir milli takım görürüz. Sponsorumuz Scars of Honor'a teşekkür ediyor. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerinizi açmaya davet ediyorum.